Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere aracınızla herhangi bir engele yaklaştığınızda bu engelden nasıl kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim. Hadi gelin birlikte engellerden nasıl kurtuluyormuşuz hep birlikte öğrenelim. Evet arkadaşlar, aracımıza bindik. Diyelim ki dar bir alandan çıkış yapacaksınız. Herhangi bir engele de fazla yaklaştınız. Buradan nasıl kurtulmanız gerekiyor hemen onu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ tarafımızda bir engel söz konusu. Çok yaklaşmış durumdayız. Şu an bizim solumuz geniş ama farz edelim alanımız da dar. Engelden kurtulabilmek için çok basit ve pratik bir hamle yapıyoruz. Engelin olduğu tarafa direksiyonumuzu tam sağa kırıyoruz. Vitesimizi geriye takıyoruz. Geriye gittiğimizde engelden gördüğünüz gibi uzaklaşmış oluyoruz. Son derece pratik. Hemen bir örnekle daha göstereceğim size bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şimdi de sol tarafımızda büyük bir beton saksı var, büyük bir engel var. Engelin ne tarafta olduğu hiç fark etmez arkadaşlar. Engel ne taraftaysa direksiyonunuzu engelin olduğu tarafa, şu an benim engel durumum solda olduğu için direksiyonumu tam sol yapıyorum. Vitesimi geriye takıyorum. Bakın engelle aramdaki mesafe nasıl güzel ve pratik bir şekilde açılıyor. Evet arkadaşlar, herhangi bir engelle karşılaştığınızda bu engelden tek hamlede nasıl kurtulmanız gerektiğini bu videoda detaylı bir şekilde anlattım. Başka çekmemi istediğiniz videolar varsa, video konu önerileriniz varsa yorumlarda buluşalım. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.